Evet, Pozantı Medya'nın değerli takipçileri, Cuma günü sizlere bir duyuru yapmıştık. Pazar günü ASKİ yetkilileriyle bir röportaj yapacağımızı, Pozantı'nın suyunun neden kesik olduğunu, neden sık sık kesildiğini soracağız demiştik. Birazdan Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Fahri Çay ve ASKİ yetkilileriyle birlikte röportaj yapacağız. Pozantı'nın suyunun neden sık sık kesildiğini soracağız.
Öncelikle saygıdeğer Pozantılı hemşerilerim, şu an burada yönetimden arkadaşlarım, belediye meclis üyelerim, partililerim, herkes size bu bildiriyi, bu konuşmayı yapmak için hep beraber geldik. Amacımız sizi aydınlatmak, sizi bu konuda bilgilendirmektir. Biliyorsunuz ki dünya genelinde küresel ısınmadan dolayı yağışların azalmasıyla birlikte su sıkıntısı sadece Pozantı'da değil dünyanın tamamında yaşanmaktadır. Bu sıkıntının Pozantı'da has safhaya ulaşmasının sebepleri ise yağışların az olması, Gavur Dağı'ndan gelen suyun eski değerini yitirmesi, azalması. Bu sebepten dolayı da Şekerpınar'ından bastığımız suyun depolarda yeterli bulunamamasıdır. Biz bunu en aza indirgemek için bütün ASKİ personeli 7/24 tam kadro çalışmaktadır. Fakat kamuoyunda bazı yanlış anlaşılmalar, sanki çalışılmıyormuş gibi gösterilmesi bizi rahatsız etmiştir. Bu açıklamayı yapma gereksinimimiz budur. Şu anda Pozantı'da 3 köyümüzde neredeyse hiç denecek kadar su kalmamıştır. Bu köylere her gün ama her gün 24 saat aralıksız tankerlerle su taşımaktayız. Bu su taşıma Hamidiye, Eski Konacık, ondan sonra Belemedik'te birazcık sıkıntımız var.
Hangi köylere taşıyoruz başkanım?
Karakışlakçı'da var. Yani hemen hemen her yerde var. Sıkıntı her yerde. Ama biz bunu yok etmek için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Tankerlerle su taşıyoruz. Buradaki hizmet yani durma noktasına gelmiyor hiçbir zaman için. Siz bunu yanlış anladınız, yanlış açıkladınız. Biz bundan rahatsız olduk.
Şimdi şöyle yapalım başkanım.
Açıkçası bu.
Biz Pozantı Medya'ya gelen vatandaşların su kesik yorumlarına istinaden biz de sayfamızda su kesik diye paylaşım yaptık. Yani su kesileceği zaman Pozantılı bence şunu istiyor. Diyor ki neden haberimiz olmuyor? Neden haberimiz olmuyor? Ben açık açık Onurcan Bulat olarak şunu söyleyeyim. Dün Özgür Özel Bey'in şeyi vardı.
Evet.
Antep'te programı var değil mi? Onun programını 3 gün önceden duyuru yaptınız. Bu kesileceği zaman neden bir yarım saat öncesinden duyuru yapılmıyor? Pozantı Belediyesi'nden yapılabilir. Pozantı Belediyesi diyelim kapalı, pazar. Camilerden yapılabilir. Ya yarım saat öncesinden. Vatandaş bunu istiyor. Bana kalırsa Kimse size çalışmıyor diyemez. Çünkü ben fotoğraf çekmek için gidiyorum veyahut da ASKİ ekiplerinin çalıştığını görüyorum. O suyun içinde, kanalizasyonun içinde, çamurun içinde. Ama işte vatandaşa siz bunu aksettirmediğiniz için sizin dediğiniz gibi çalışmıyor görülebilir. Bence sorun bu. Vatandaşa diyeceksiniz ki arkadaşlar yarım saat sonra şu bölgemizde su kesilecektir, su tedariğinizi yapın deseniz herkes belki bir şeye göre yani bir belirli bir müddet ya suyu kestiler adamlar belki 1-2 saat sonra gelecek diyecek. Hiç kimsenin haberi olmadan su kesildiği için vatandaşın tepkisi bu bana kalırsa.
Bu konuda da arkadaşlarımızı bilinçlendiririz. Gereken önlemleri alırız.
Evet.
Gerekirse sosyal medyadan, Pozantı Belediyesi'nden gerekli açıklamaları yaptırırız.
Evet.
O konuda içiniz rahat olsun. Ben bazı konularda size şeyler sunacağım şimdi.
Tabii.
Bizim burada hani 1500'lük depo yapıldı Pozantı'ya.
Nerede bu depo efendim?
Hemen Cumhuriyet Mahallesi'nde. Oradaki şeye 24 saat aralıksız biz buradan su basıyoruz.
Evet.
Hemen arkamızda gördüğümüz tesis de yeni yapıldı. Buradan da takviyeleri yapılacak. Bura Alpu'ya da hitap edecek. Gerekirse Tekir'e de hitap edecek. Bu sorunları tamamen çözeceğiz. Ortadan kaldıracağız.
Evet.
Şimdiki sorunumuz suyun gözde azalması. Oradaki bentin engin kalması sebebiyle su buraya basılamıyor yeterince. O bent birkaç gün içerisinde büyük bir ihtimalle yarın demişler değil mi Mehmet abi? Pazartesi veya salı gün ekipler gelecek. O bent yükseltilerek buraya su basılacak. Bundan sonra su sorunu daha aza indireceğiz.
Hı hı.
Hatta neredeyse sıfırlamanın peşindeyiz.
İnşallah.
Bunun dışında yaklaşık 2018'den sonra burada 10 milyon TL'lik bir yatırım yapıldı pompalara.
Evet.
Bu yeni yapacağımız şey de 600 bin liralık bir yatırım. Bu da Pozantı için ellerinden geleni yaptıklarının göstergesidir. Bu konuda başka sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayalım.
Evet.
Bir de eski depomuza saniyede 30 litre su basılıyordu.
Hı hı.
Bu yeni depomuza şu anda yapılan pompalar ile 80 litre su basılacak saniyede.
Peki şu an biz röportaj yaptığımız sırada ekipler herhangi bir yerde çalışma yapıyor mu?
Şu anda ekiplerimiz çeşitli yerdeler. Yeni Konacık'ta ekibimiz var. Tekir'de ekibimiz var. Zaten köy ekibimiz çalışmaya devam ediyor. Çalışmalar hızla devam ediyor.
Peki şu anda Pozantı'nın herhangi bir bölgesinde su kesik mi?
Şu anda bildiğim kadarıyla yok.
Evet. Tamam başkanım.
Bir de şeyden bahsedelim. Su abonelerinden bahsedelim.
Hı hı.
Daha önceki yıllarda 4000 tane abonemiz vardı. Biz ASKİ'yi devraldığımızda.
Evet.
Şu anda merkezde 9000 abonemiz olmuş. 9000 civarı.
Evet.
Yani takdir görürsünüz ki iki katından fazla. Bu da ne demek oluyor? Su sarfiyatının fazla olması.
Evet.
Yaylacılık sektöründe de imara açılan yerlerin fazlalığından dolayı şu anda bizim yaklaşık 9000 civarı yaylacı var ve bunların buraya yaylacılarda bir şey vardır bilirsiniz. Ya ben de olsam ben de yaparım büyük bir ihtimalle bostancılık kültürü vardır. Evimin önünde iki bostanım olsun diye düşünürler. Bunlar da birazcık itina gösterirlerse su sıkıntını kesinlikle kesinlikle aşacağımıza inanıyorum.
Duyarlılık yaparlarsa evet.
ASKİ elektrik teknikeriyim. Suyun gözünde çekilme olduğu için debilerde su yetersiz geldiği için mevcuttaki pompamız saniyede 40 litre su verecek. Yalnız şu anda mevcut depoya saniyede gözden 40 litre su geldiği için 25 litre su geldiği için sadece pompamızı inverterdan kısarak 25 litre su döküyoruz 1500'lük depoya. Debide gözde çalışma olduğunda bu sıkıntı giderilip 40 litreye çıkartacağız. Ayrıyeten de iki tane pompamız çalışacak. 80 litre su basacağız 1500'lük depoya.